İçişleri Bakanlığı tarafından İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı kuruluşları ve şirketlerinde çalışan beş yüz elli yedi personel hakkında terör örgütleriyle bağlantılı iddiasıyla teftiş başlatıldı. İ B B'ye başlatılan teftiş AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş ve Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu'na soruldu. Habertürk yazarı Fatih Altaylı'ya açıklamalarda bulunan Numan Kurtulmuş, belediye kadrolarında terör örgütleri ile bağlantılı bir takım isimler olabilir. Buradan belediye başkanına sorumluluk çıkarılmaz, ifadelerini kullandı. Kurtulmuş sözlerini şöyle sürdürdü, Türk Silahlı Kuvvetleri'nde bir terör örgütü ile ilişkili binlerce insan bulunduğu için Genelkurmay Başkanı'nı mı suçladık ki, belediye çalışanları arasında terörist bulunursa belediye başkanını suçlayalım. Böyle yaparsak kendimizi inkar etmiş oluruz, ifadelerini kullandı. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi AK Parti Grup Başkanı ve Esenler Belediye Başkanı Mehmet Tevfik Göksu da Halk T V'den İsmail Saymaz'a konuştu. Belediye koridorlarında konuşulanlar olduğunu söyleyen Göksu, fiilen X, Y, Z deme şansına sahip değilim ama koridorlarda çok dillendiriliyordu. Bakanımız dillendirilen şeyi isimlendirdi. Bir insanı net tespit olmadıkça bir konuyla ilgili isimlendirmek hakkaniyet ve hukuk adına doğru olmaz. Elbette bilgimiz var, bakanımızın elinde datalar var, benim elimde öyle bir data yok. Kalkıp da zanla öyle bir ifadeyi kullanmak vicdanen doğru olmaz, dedi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, İ B B'de terörle bağlantılı kişiler çalıştığına dair ihbarlar geldiğini iddia ederek şu ifadeleri kullanmıştı, beni bağışlayın ama sosyal medya çığırtkanlığıyla biz terörle mücadele etmiyoruz. Hangi biriniz iş arkadaşı olarak böyle biriyle yürümek istersiniz? Tutuklu olduğunu söylüyorum, hangi sicil kaydından bahsediyorsunuz? Böyle bir şey çıktıktan sonra yapılması gereken ilk şey ilgili valiliğe müracaat etmek. Devletin muhataplığı burada büyükşehir belediyelerindeki kamu yöneticileridir. Örneğin genel sekreterdir. Biz şu kadar kişiyi işe alacağız, bakar mısınız, denmiş mi? Hayır, dedi. İ B B Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu da teftiş kararı hakkında, sayı veriyorlar bunlar terörist diyorlar sonra teftiş başlatıyorlar. Ne teftişi, sen bakanlıksın terörist ise at hapse. Ayrıca işe alımlarda adli sicil kayıtları vardır. O zaman İçişleri Bakanlığı yanlış yere soruşturma açıyor. O zaman soruşturma açması gereken yer Adalet Bakanlığı'dır, ifadelerini kullandı. İmamoğlu ayrıca konuyla ilgili İ B B içerisinde soruşturma izni verdiğini de açıkladı.